Merhabalar, ismim Enes Aladaş, Rumitech kurucu ortağı ve CEO'suyum. Rumitech 250 bin dolar yatırım aldı. Rumitech olarak amacımız güneşten ve rüzgardan elde ettiğimiz enerjiyi sürdürülebilir yaşam kaynağı haline dönüştürmektir. Dünyada 2,5 milyar IoT ve aydınlatma amaçlı kurulmuş direk var ve her bir direğin şebeke enerjisi için yapılması gereken kazı kablolama maliyeti ortalama 10 bin dolar. Geliştirdiğimiz çözüm ile biz basit ve standart bir direği yalnızca 2 saat içerisinde şebekeden bağımsız çalışabilen yeni nesil enerji ve iletişim altyapısına dönüştürüyoruz. İTÜ Çekirdek ile başlayan serüvenimizde Sabancı ARF Yatırım ve Hızlandırma Programı'na dahil olduk. 20 haftalık bu programın neticesinde Sabancı Holding'den yatırım almaya hak kazandık. Rumitech olarak 2024 yılının Kasım ayında ürünümüzün lansmanını yapmayı planlıyoruz. Satış ve iş geliştirme operasyonlarımıza hız vererek 2025 yılında özellikle Avrupa bölgesinde yeni ofis açarak bu bölgede farklı müşteri ve entegratör ağına ulaşmayı hedefliyoruz. Yatırım sürecinde en çok dikkat edilmesi gereken husus bence takım. Doğru takımla, doğru iş fikriyle, doğru iş planı ve müşteri hedef kitlesiyle yola çıkmak çok önemli. Eğer bu doğruları yan yana getirebiliyorsanız bir dakika bile vakit kaybetmemenizi tavsiye ederim.